Merhaba arkadaşlar. Sevgi, çaba, emek, gayret, aşk, inanç, iman kazanacak. Bu tablonun eşliğinde programımı yapacağım. Çok kısa sürecek aklıma gelen şeyleri dediğim gibi geçen hafta hızlı hızlı gelen şeyleri notlayıp da hazırlanıp yapmak yerine hemen sıcağı sıcağına yapmayı tercih ediyorum bugünlerde. Konumuz irade ve namaz. Bugün hatta şu saatlerde bugün gün içerisinde <clears throat> 2 gündür biraz yoğun çalışıyorum. Bugün çocuklarla uğraştım, ses mes gitti. Ama bu irade konusunu bir daha aklıma geldi. Bir daha bir daha böyle gerek ayetler gerek yaşamımın içerisinde gördüğüm şeylerle sizlerle yaşamım içinde gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi iradeyi araştırmalar sonucu iradeyi araştırıyorlar ve hani nedir diye bakıyorlar ve insanın işte karar vermesi veya bir şeyin karşısında zafiyetini, kendi özgürlüğünü hareket alanı açması ve kendi kararlarını vermesi. Peki buna ayet ne diyor? Biz her vebal, her kişinin kaderini kendi boynuna bağladık. Aslında bu ayet şu diyor, Kur'an-ı Kerim'deki kader kelimesi bir ölçü, bir yasa. Benim de kitabımın ve bu kanalımın da mottosu olan Goddanın Yasası var ya, Allah her şeyi bir ilke ve yasaya bağlamış. Tabii ki iradeyi de bir yasaya bağlamış. Araştırmalar şunu gösteriyor, bilimsel araştırmalar. Bir insana diyorlar ki mesela insanın iradesini bir şeye harekete geçirdiğinde, bir karar verdiğinde beyninde neler oluyor diye araştırılıyor ve bu araştırmalar sonucu diyorlar ki bir kadran var, önünde işte saat dönüyor. Karar verdiğin yerde o rakamı tut aklında. Ve tuttuğu yerlere baktıklarında rakamı tuttuğunda aslında insanın o anda onu karar vermediğini, karar verdiğinde 7 saniye önce kadar karar verdiğini biliyorlar, fark ediyorlar. Beyninde yani o yer 7 saniye önce çalışmaya başlıyor. Yani o kararı vereceğini bilim adamları böylece bir cihazı birine taktığında 7 saniye önce sizin ne karar verdiğinizi önceden bilebiliyorlar. Tabii bu bilmeyi de değerlendirmeyi de aslında insanı biraz mekaniksel olarak düşünürsek önce attığınız verilerle değerlendirip ve o karar verme verisini kendi içinizde, yani kendi ellerinizle yaptıklarınızla aslında ortaya koyduğunuzun da bir ispatı. Hatta bir iradeniz dışı hangi kadın bir şey yapmamaya karar ver dediğinizde, bu da enteresan, olumsuz bir yaklaşım bir saniye önce belirlenebiliyor olumsuz bir yaklaşım. Yani olumlu şeyi yapmak için insan uzun uzun düşünürken olumsuz şeyi yapmak için bir saniye düşünüyor. Yani ne diyor ayet? İnsanlar iyiliği satın almak yerine delaleti, kötülüğü satın alıyorlar. Yani kötüyü bir saniyede, anda, anın içinde karar veriyor ama iyilik için zaman, çaba, emek ve gayret gerekiyor. Yani 7 saniye öncesinde bu kararı verip yapmak için aslında kendi iradenize bunu kabul ettiriyorsunuz o süreç içerisinde. Şimdi peki bu anlattıklarımızla namazla ne alakası var? Çok alakası var. Allah bizim akıl ve irademizi, yani diğer insanların içerisinden, diğer homo cinslerinden, Homo aureus, Homo habilis, Homo georgian, Homo erectus, bunların içerisinden bizi Homo sapiens'i seçerken akıl ve iradeyi kullandığımız için bizi seçip bizi Adem ve beşeriyet haline getiriyor ve bizim o akıl irademizden biz sorumlu olup dağa taşa, yeryüzüne ben kendi varlığımı iman etmeyi, kulluk bilincini emrettiğimde sadece insan bunu kabul etti diyor ya ayette. İnsan bu homo cinslerin içerisinden seçildiğinde iradesini kullanmaya, aklını kullanmaya, frontal ön lobunu kullanmaya karar vermiş olduğunda Allah insana bir yazılım, adeta bir yazılım. Bu Kur'an olsun, Kur'an'dan önceki kitaplar olsun, insanlık tarihinden itibaren yazılı olmayan bilgilerde de olsun, hep bu irade insana anlatıldı. Namaz da bunun bir örneği. Çünkü namaz ben yıllardır 33-34 yıldır kılan biri <laughs> olarak söyleyeyim. Halen o kadar zor ki, benliğine o kadar zor gelen bir şey ki. Bakın bir futbol maçını 90 dakika gözünüzü kırpmadan izlersiniz. Saatlerce pinekleyip yatabilirsiniz. Saatlerce uyuşuk uyuşuk camdan bakabilirsiniz. Saatlerce telefona bakabilirsiniz. Ama namaz kılmaya kalktığınız andan itibaren ve bir namaz 4 ila 5 dakika süren, hatta 2-3 dakika 2 rekatlık namazlar var. 2 rekat namazı kılmak için 2-3 dakikanı harcaman için sanki dünyanın en zor zamanı ve anı gelir insana. Bu çünkü iradeye, dünyada beşeri olarak yaşadığın hayatın içerisinden bir şey değildir. Tıpkı bu meditasyonlar vesairelerde olduğu gibi, ama onlar tabii bunun hafif ve yansıması, daha önce başka konularda anlatmıştım.
Ama namazda iradeyi Allah aslında namazı insana vermesinin birçok nedeni olmasıyla beraber en büyük nedeni bence insanın iradeli bir varlık olmasında, iradesini güçlendirmesinde ve hayatın içerisinde kınamacıların kınamasından korkmamasında, el alem ne derden korkmamasında en büyük insanı güçlendiren, beynini güçlendiren şey, aklını güçlendiren şey doğru bir namaz. Tabi yine Kur'an'da ayeti diyor ya, o namaz kılanlar ki kıldıkları namazlardan habersizlerdir. Bu bir ritüel değil, iradeni güçlendiren, zor da olsa o pin kodlarını açıp abdesti alıp, yani basit bir abdest alıp farzın ayetlerde yazdığı gibi o pin kodunu açıp gökle iletişimini, evrenle, kainatla iletişimini, bağını kurduğunda bu iradene çok zor geliyor bu dünyadan bir şey olmadığı için. Ama onu yapmaya her seferinde düzenli olarak günde 5 kere yapmaya devam ettikçe, doğru bir şekilde yapmaya devam ettikçe iradenin gitgide güçlendiğini görüyorsun ve sana toplumsal dayatmalar, toplumsal zorluklar, toplumsal şeyler sana çok da etki etmemeye başlıyor. O yüzden basitçe bu konuya bir giriş yapmış olalım. Bu konudan algılamış olanlara selam olsun. Algılamakta güçlük çekenlerin <laughs> eğer soruları varsa cevaplamaya hazırım. Olabildiğince açık anlatmaya çalışıyorum. Umarım irade ve namaz arasındaki bağlantıyı kurup anlatabilmişimdir. Hayatta kalmak için mi, insan kalmak için mi? Yani iradenizi güçlendirip insan gibi yaşamak için mi? Yoksa onlar hayvanlar gibi yerler, hayvanlar gibi yaşarlar diyen bir hayvan sürüsü olmak için mi yaşıyorsunuz? Bunu bir kere daha düşünün. Hoşça kalın.